Evet, şu an birisi gelmiyor ama umurumda bile değil. Gelmiyorsunuz kardeşim hiç. Bugün akşam bilgisayar kullanacağım. Dur, kullanmam lazım. Bir dakika, açmam lazım. Kardeşim. Heh, sonunda bilgisayarı açtık arkadaşlar. Uzun bir canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, evet. CTRL hangisini basınca açılıyordu? Ha, buldum. Bastık arkadaşlar. Bugün hayatımızda bilgisayar kullanıyorum arkadaşlar. Ne diyoruz? Ve bilgisayarı kullanıyoruz. Yüklenme ekranı koydu. Bismillah. Akıntı işi yok. Hoş geldin. Hoş geldik reis. Bismillah. Niye çalışmıyor? Hadi çalış. Okey. Kablolar da güzel arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu başladı. Uy, mega bir müzik. Var arkadaşlar. Kullanmaya başlayalım. Ne yapmalıyız? Burada Steam var. Burada Steam var. WhatsApp var. Oha, bilgisayarda bile WhatsApp var. Kimler var? Hayır, WhatsApp'a basmayacağım. Çocuk kitabı. Bilgisayar konusu. Zoom. Hayır. Discord. Hayır. Şey de hayır. Burada bir kalp yapan şey görseli koymuşlar. Google Play var. Allah, ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Açsana kardeşim, ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bilgisayar resmen bozuldu arkadaş. Burada Google Play'e girelim arkadaşlar. Bir oyun seçelim. Bir oyun oynayak değil mi? Mantık varken. Ne yazak? Bak. Dur, G nerede? Dur, ara ara. Arak. G. Go. Go nerede? Go. İki tane O. İki tane O gerek. İki tane O. Go.
Google Play. Play. Google Play. Hadi bismillah. Google Play Store. Basalım arkadaşlar, bir oyun seçek. Açıl bana bakayım. Reddit. Buradan bir şey seçecek. Store. Google Play yok mu? Bismillah. Hadi bismillah. Oyunu. Hadi yükle. Mobile Legends Bang. Hadi yükleyelim. Hadi bismillah. Hobilik. Çalışsana oğlum. Basak. Tamam, basalım. Oyunlara girelim. Ne yazalım? Red Ball 4 var mı? Red Ball 4. Araba nerede? Red Ball 4. Red Ball 4. Red Ball 4 var mı? Evet var. Red Ball 4 var. Yükleyeyim mi? Yükleyeyim. Aa, oğlum ya, Red Ball arkadaşlar, Red Ball'ı gösteriyor. O zaman hayır. Çıkalım. Ara. Scary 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 A B C D E. Tamam amca.
Açsana oğlum kapıyı.
Tamam arkadaşlar, kapatıyorum.